Evet. Seçimlerin sonucu gösteriyor ki görev birlik olmak. Bu bizim en önemli görevimiz. Dün de söyledim. Dün de söyledim. Şampiyon olana kadar bayram yok, kutlamak yok. Sayın Ali Koç yedi senelik başkanımız. Bu bir bayrak değişimi. Onun Fenerbahçe'deki tecrübeleri bizim için çok önemli. İstiyorum ki Fenerbahçe'nin tüm başkanları koşulsuz birlik beraberlik olsun. Ben daha önce de söyledim, birlik beraberlik çok önemli diye. Bu konuda son derece samimiyim. İnşallah Ali Bey'le olan dostluğumuz daha da güçlenir ve kupayı beraber kaldırırız. Üç başkan beraber kaldırırız. Bu benim, bu benim en büyük hayalim. Teşekkür ederim. Biz bu birlik, birlik beraberliği sağlarsak da bundan sonra düşmanlarımız düşünsün. Yeter ki biz bu birlik beraberliği sağlayalım. Teşekkür ederim.
Sadettin Saran on iki bin üç yüz yirmi beş oy, Ali Koç on iki bin altmış sekiz oy. Şekip Mosturoğlu açıkladı. Ee, resmi olmayan sonuçlar dedi ama başkan şu yüzden e, yarın saat on yedide açıklanacak dedi. Tüzük e, kuralları gereği Fenerbahçe'nin otuz dördüncü başkanı Sadettin Saran oldu. Onu bir kez daha e, hatırlatalım. Ardından e, ilk sözü Sayın Başkan, e, Sayın eski Başkan Ali Koç aldı e, ve şu ifadeyi kullandı. Önce ilk konuşmasında e, buradaki e, Saran'ın destekçileri, kongre üyeleri ufak bir tepki gösterdi. E, ona da şu, lütfen bu makama saygınız olsun dedi. Tepkisini o da e, dile getirdi. Ardından da artık yeni başkan e, Sadettin Bey'in etrafında kenetlenme zamanı. Onun için hayırlısı olsun. Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran'dır ifadesini kullandı. Teşekkür etti ve sözü e, Fenerbahçe'nin otuz dördüncü başkanı Sadettin Saran aldı. Şunu söyledi, düşmanları içeride değil dışarıda arama zamanıdır dedi. Başkanımızın etrafında kenetlenme zamanı ifadesini e, kullandı. Birlik olmak en önemli görevimiz dedi. Birlik vurgusu çok yaptı. Niye olduğunu söyleyeceğim. Şampiyon olana kadar kutlama yapmak, durmak yok ifadesini kullandı.
Ali Bey'in tecrübeleri çok önemli. O benim bir dostum. Onun tecrübelerinden yararlanmak istiyorum ifadesini kullandı. Ve o birlik kısmının son noktasına geliyor. Ben bütün başkanlar birlik olsun istiyorum ve kupayı üç başkan birlikte kaldırmak benim en büyük hayalim dedi. Üç başkan kim? Sadettin Saran, Ali Koç, Aziz Yıldırım. Sadettin Saran seçim kampanyasına başladığından beri bunu söylüyor. Hayalinin Fenerbahçe şampiyon olduğunda hayalinin üç başkan kupayı birlikte kaldırmak olduğunu, o üç başkanı bir araya getirmek olduğunu her fırsatta dile getirmişti. Şimdi buradan ne yapacak? E, oy verme işlemi bittikten sonra şunu demiş, durmak yok, daha Kasımpaşa maçına gideceğiz demişti. E, buradan Kasımpaşa maçına gideceğini e, tahmin ediyoruz. E, yetişebilir mi bilemiyoruz tabii ki ama e, büyük ihtimal yetişecektir. E, kürsüye bakıyorum. Tabii şu anda onları çok net bir şekilde seçemiyorum. Ama e, kazanan taraf Sadettin Saran tarafı kürsüde e, ve kale arkasının olduğu yerden de e, Sayın Ali Koç'un e, geldiğini söyleyelim. Kurmaylarıyla birlikte kürsüde Fenerbahçe'nin yeni başkanı, otuz dördüncü başkanı Sadettin Saran kutlamaları şu anda resmi olarak yapabiliyor. Ee, dünden, dün de bugün de tepki vardı. Şu anda Sayın Ali Koç e, yürüyor, alkışlanıyor. Evet. E, Fenerbahçe kongre üyeleri Sadettin Saran'ı destekleseler bile şu anda e, Fenerbahçe'nin bir önceki başkanı Ali Koç'u alkışlarla buradan uğurluyorlar. E, bu tablonun Fenerbahçe demokrasisi adına gerçekten çok olumlu olduğunu söyleyelim. Birlik olmanın herhalde ilk göstergesini kongre üyeleri, taraftarlar veriyor. Daha doğrusu başkanlar vermişti ama bu görüntü çok önemli. E, dün göremedim ama çok ufak bir elini kaldırmış olabilir. E, o alkışlara karşılık vermek e, amaçlı. Bunu bir kez daha hatırlatalım. Fenerbahçe'de yeni başkan Sadettin Saran ilk sözleri ne olmuştu, bunu bir kez daha söyleyelim. Birlik olmak en önemli görevimiz. Şampiyon olana kadar durmak yok. Ali Koç'un tecrübeleri benim için çok önemli. O benim çok iyi bir dostum dedi. Bütün başkanlar birlik olsun ve en büyük hayalim kupayı üç başkan birlikte kaldırmak ifadesini kullandı. Sayın e, Sadettin Saran Fenerbahçe Başkanı. E, gözüm bir yandan da e, eski yöneticilerin e, geldiğini görüyorum. E, orada kimlerin olduğuna bakıyorum ama e, kürsüde şu anda Sayın Sadettin Saran'ı e, buradan tam olarak e, seçemediğimi e, söyleyeyim.
Kalabalık bir ekip var e, önünde. Fenerbahçe'de artık e, yedi yıllık Ali Koç dönemi bitti ve bu yedi yıllık Ali Koç e, döneminin ardından göreve gelen isim Sadettin Saran oldu. yirmi dört bin sekiz yüz kongre üyesi oy kullandı. Şekip Mosturoğlu açıklamayı yaptı. Sayıyı verdi. Ben biraz önce otuz dördüncü demiştim. otuz sekizinci başkanı. Bu düzeltmeyi de yapayım. Ee, buradaki heyecandan dolayı bu konuda e, özür diliyorum. otuz sekizinci başkan e, Sadettin Saran oldu. Bunu bir kez daha e, hatırlatalım. yedi yıllık dönem e, bitti. Oyları bir kez daha söyleyelim. Kullanılan oy sayısı yirmi dört bin yedi yüz otuz iki. Geçerli oy sayısı yirmi üç bin üç yüz doksan üç. Boş oy sayısı yüz otuz beş, geçersiz oy iki yüz dört. Ali Koç on iki bin altmış sekiz oy ve yeni başkan Sadettin Saran on iki bin üç yüz yirmi beş oyla Fenerbahçe'nin yeni başkanı oldu. Ali Koç'un konuşmasının şu bölümü önemli. Artık düşmanı içeride değil dışarıda arama zamanı, başkanımız etrafında kenetlenme zamanı dedi. Son yılların en heyecanlı seçimiydi. Ee, akıllara ilk gelen seçim bin dokuz yüz doksan sekizde Ali Koç'un Vefa Küçük'ü bir oy farkla geçip başkan olduğu dönem. Ondan sonra e, hiçbir seçim bu kadar yakın bir farkla bitmemişti. iki bin on sekizde Ali Koç ilk kez aday olduğunda Aziz Yıldırım'a karşı çok büyük üstünlük kurmuştu. Ardından iki bin yirmi dörtte Ali Koç'la Aziz Yıldırım bir kez daha yarıştı. Ali Koç bir kez daha başkan olmuştu. iki bin yirmi birde tek aday olarak girdiği bir seçim vardı. Onu da kazanmıştı. Bu olağanüstü seçimli kongrenin bu kez kaybedeni oldu. Ali Koç kazananı oldu Sadettin Saran. Az farkla kazandığını söyledi. Onu tebrik etti. Yolumuz açık, şansımız bol olsun. Hepimiz aynı gemideyiz dedi. Düşmanları içeride değil dışarıda arama zamanı. Başkanımız etrafında kenetlenme zamanı. Ali Koç'un kürsüdeki son sözleri olduğunu hatırlatalım. Sa- ardından da Sadettin e, Saran sözü aldı. Birlik olma vurgusunu e, yapmıştı. Tabii akıllara bu kongre cumartesi pazar. Dün konuşmalar vardı, mali ve idari ibralar vardı. Orada e, iki başkan bir araya gelmişti. O görüntü, yani kucaklaşarak başladıkları Fenerbahçe olağanüstü seçimli genel kurul toplantısı yine kucaklaşarak, dostluk mesajı vererek, dostluk fotoğrafı vererek bitti.
İki gündür iki başkanın da vurguladığı, Divan Başkanı Şekip Mosturoğlu'nun da vurguladığı gibi Fenerbahçe demokrasisi adı altındaydı bu vurgu ve Fenerbahçe kazandı. Bakalım bundan sonra Fenerbahçe Sadettin Saran'la nasıl bir yol yürüyecek, neleri e, başaracak?